İşlemimizin birçoğunu bitirdik. Daha demin söylediğim gibi şuraya o yüzük olan tarafa attım. Ortadaki büyük parça dönüyor. Buradan da araya koyacağımız matkabı tutacak şöyle demirden parçamızı attık. Bir de boyadım bu yavruyu. Bakalım böyle güzel bir proje çıkıyor. Sanki birazcık ağır oldu. Elim şu an onun ağırlığını hissediyor. Bir şey olmasın diye kalın malzeme aldık ama sanki bu da pervanemiz dostlar. Yine 3 milim sacdan. Bakın şurada aşağıda sac var. 2,5 milim, 3 milim tercihe göre şöyle kalınlığını görün. Sacdan kendime şablon çıkarttım. Pervanenin şeklini aldım. Sonra şu bükme işlemlerinde pense ve şu kurbağacık yardımıyla yaptım. Pervanemiz de güzel oldu. Pervanenin arkasına, ispiralin şu arkasına gelen şu kertikli tarafını takacağım. Pervaneyi taktıktan sonra da bir tane keçeli somun. Yani bunun karşılığını takarsak belki çıkabilir diye düşündüm. O yüzden ben keçeli somun atacağım. Daha sağlam, daha güzel olacak diye düşünüyorum. Bakalım ortaya ne çıkacak. Yapmaya devam.